Merhabalar. Bugün kariyerimiz ve iş bulma süreçlerimizle ilgili gerçekten önemli olan özgeçmişimizden bahsedeceğiz. Özgeçmiş yapmak konusunda açıkçası benim gözlemlediğim kadarıyla her yaştan insanın soruları olabiliyor. Ama bugünkü videomu özellikle gençler için özgeçmiş hazırlamakla ilgili yapmak istedim. Çünkü bu konuda dışarıda herhangi bir bilgi yok ve ben de bir genç olarak kendi özgeçmişimi hazırlamam gerektiğinde ilk kez çok fazla araştırma yapmak zorunda kalmıştım ve bana uygun hiçbir öneriyle internette karşılaşamamıştım. İşte bu yüzden kendi bulduğum ve benim özgeçmişimi hazırlamamda bana çok yardımcı olan 5 önemli öneriyi bugün sizlerle paylaşacağım. Aslında bu videodaki önerilerimi her yaştan herkes uygulayabilir. Ama ben önerilerimi paylaştıktan sonra genç arkadaşlarım için bazı yorumlar da yapıyor olacağım ve onların bu noktalara dikkat etmesini rica edeceğim. Özgeçmiş, insanların başvurdukları işlerle ilgili önceki deneyimlerini paylaştıkları, kendilerini tanıttıkları ve kişiliklerine dair önemli bilgileri işverenlerle paylaştıkları bir dosyadır. Bu dosya özellikle deneyimle ilgili olduğu için gençler olarak bizler bu dosyayı hazırlarken zorlanabiliyoruz. Çünkü yaşımız ve eğer hala eğitim görüyorsak hayatımız boyunca eğitim sisteminin içinde olmamızdan dolayı iş deneyimine dair eksiklikler yaşıyor olabiliriz. Ama yine de gençler olarak deneyimlerimiz ve bilgilerimizin olduğuna eminim. Bu videoda farkında olmadığınız ama işinizle alakalı olabilecek deneyimleriniz var mı? Bunu da sorguluyor olacağız. Ama videoya devam etmeden önce şunu da söylemek istiyorum ki her şey deneyimden ibaret değil. Ülkemizde her gün okuyan, sorgulayan, kendini geliştiren ve kariyeriyle doğrudan alakalı bir iş deneyimi olmasa da başka konularda kendini gerçekten geliştirecek önemli deneyimler kazanan pek çok genç var. Bu videoyu izliyorsanız sizin de bu gençlerden biri olmanız gayet muhtemel. Eğer öyleyse umuyorum ki bu video sizin de kariyer yolculuğunuzda size destek olur. Özgeçmişin detaylarına ve önerilerime geçmeden önce Gelecek Geleceği de bir kere daha tanıtmak istiyorum. Eğer aramıza yeni katılıyorsanız. Biz Gelecek Gelecek'te kariyer, eğitim ve kendinin en iyi versiyonu olmayla ilgili pek çok video paylaşıyoruz. O yüzden her hafta eğitim, kariyer ve kendinin en iyi versiyonu olmayla ilgili videolarımızı kaçırmak istemezseniz hemen kanalımıza abone olun. Şimdi daha fazla uzatmadan ilk önerimizle başlayalım. Ben hayatımda ilk kez CV'yi lisenin ilk yılında yapmıştım. Yani bir 7-8 sene olmuş. Ve bu 7-8 sene içinde internetten bulduğum önerileri, kendi öğrendiklerimi, yaptığım hataları bir araya getirerek sizin için 5 önemli öneri ortaya çıkardım. Bu önerileri açıkçası başka yerde bulabileceğinizi düşünmüyorum. O yüzden bu öneriler size biraz farklı gelebilir.
Ama gerçekten çok faydalı olacağına ve sizin iş bulma yolculuğunuzda ve kariyerinizde size çok yardım edeceğine içtenlikle inanıyorum. Biraz fazla konuştum galiba ama şimdi ilk öneriyle gerçekten başlıyorum. İlk önerimiz anahtar kelimeleri seçmek. Anahtar kelimeleri seçmek demek CV'nizi bir insanın okuyacağının farkında olarak CV yazmaya başlamak demek. Bir anlığına kendinizi işveren şirketteki insan kaynakları bölümünden CV'nizi okuyacak kişinin yerine koymanızı istiyorum. Bu kişi CV'yi okuduğunda sizinle ilgili hangi fikirlere, hangi duygulara, hangi deneyimlere dair izlenimleri olmasını istiyorsunuz? Bunu düşünmeniz gerekiyor. Bunu düşündükten sonra 5-10 kelimelik bir anahtar kelime listesi hazırlayabilirsiniz. Sizin sorgulayan biri olduğunuzu mu düşünmesini istiyorsunuz? Yoksa sizin çok deneyimli biri olduğunuzu düşünmesini mi istiyorsunuz? Sizin iyi bir takım çalışması yapabileceğinizi düşünmesini mi istiyorsunuz? Bunların hepsini düşünerek bir anahtar kelime listesi oluşturmanız gerekiyor. Sonra bu anahtar kelimeleri CV'nizin belirli bölümlerine tabii ki stratejik bir şekilde ekleyeceksiniz. Ama ilk adımda anahtar kelimeleri belirliyoruz. Buraya aynı zamanda sevdiğiniz, başarılı bulduğunuz kişilik özelliklerinizi de koyabilirsiniz. Oldukça düzenli biriyseniz koyabilirsiniz. Çok yaratıcı biriyseniz bunu koyabilirsiniz. Ve özellikle bahsetmek istediğiniz becerileriniz varsa bunlara dair anahtar kelimeleri de buraya koyabilirsiniz. Buraya çok takılmamak lazım ama CV'nizin ana teması gibi diyebiliriz buraya. O yüzden bu adımın gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. İkinci önerim de CV'nin bölümlerini düşünmeniz. Ben bu videoda size gayet basit bir şekilde CV'nin bölümleri şudur ve sizin CV'nizde de bu bölümler olması gerekiyor diyebilirdim. Ama bunun doğru olduğunu ve herkes için geçerli olduğunu düşünmüyorum. Örneğin eğer çoktan çalışmaya başlamış bir gençseniz o zaman sizin için deneyimler bölümü daha önemli olabilecekken hala eğitim sisteminin içinde olan, üniversitede olan ve bugüne kadar hiçbir iş deneyimi kazanmamış biriyseniz o zaman eğitim kısmı, beceriler kısmı sizin için daha önemli olabilir. İşte bu yüzden CV'nizi tamamen kendi karakterinize, kendi arka planınıza göre hazırlamanız gerekiyor. Ama genel olarak bir CV'de olan ve sizin tabii ki ekleme, çıkarma yapabileceğiniz CV'nin bölümleriyle ilgili bir liste de paylaşmak istiyorum ilham alabilmeniz için. Ama burada hiç olmayan yaratıcı bir bölüm de ekleyebilirsiniz. Genel olarak tüm CV'lerde iletişim bilgilerinin olduğu bir bölüm vardır. Bunun yanında CV'nin bir özeti olabilir bazı CV'lerde. Örneğin kendinizle ilgili kısa bir paragraf. Pek çok CV'de eğitimle ilgili bir bölüm vardır. Burada okuduğunuz okulları, okuduğunuz bölümleri, eğer istiyorsanız ortalamanızı, ki bu asla zorunlu değil ve çoğu zaman şirketler size ortalamanızı sormayacaktır bile, ekleyebilirsiniz. Eğitim ve aynı zamanda aldığınız sertifikaları, gittiğiniz, katıldığınız kursları da ekleyebilirsiniz. Veya tercih ederseniz sertifikalarınız, gittiğiniz kurslar gerçekten çok fazlaysa ya da onları ayrıca vurgulamak, ayrıca altlarını çizmek isterseniz o zaman onları ayrı bir bölüm olarak da koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi kursları ve sertifikalarınızı da eğitim bölümüne eğer istiyorsanız koyabilirsiniz. Yine bir başka her CV'de olan ve yaş büyüdükçe bölüm olarak da büyüdüğünü düşündüğüm bir bölüm, deneyimler, iş deneyimleri bölümü. Bu bölümü genç arkadaşlarımın deneyimler olarak adlandırmalarını tavsiye ederim. Buradaki deneyimlerle ilgili bir sonraki öneride özel olarak konuşacağız. Ama deneyimler diyerek daha geniş şekilde tutmanın sizin için daha fazla faydası olacağını düşünüyorum. Bir sonraki öneride deneyimler bölümüne ekleyecek bir şeyler bulamazsanız da bu bölümü çıkarabilirsiniz. Kesinlikle gerekli değil ama bu bölümün eksikliğini diğer bölümlere güzel bilgiler ekleyerek kesinlikle tamamlamanız gerekiyor. Birçok CV'de olan bir başka bölüm de beceriler bölümü. Buraya kullandığınız bilgisayar programlarını, konuştuğunuz dilleri, ilgi alanlarınızı, çaldığınız enstrüman varsa bunları, yaptığınız spor varsa bunları ama bunların işle ilgili olmasına dikkat ederek ekleyebilirsiniz. Örneğin takım sporu yapıyorsanız işverenler bunu önemsiyor olabilir, bunu buraya koyabilirsiniz. Veya bunu bir başka bölüm, ona daha sonra geleceğim, oraya da koyabilirsiniz. Konuştuğunuz diller açısından da eğer ikiden fazla dil konuşuyorsanız ve bu dilleri iyi konuşuyorsanız diller olarak ayrı bir bölümde yapabilirsiniz CV'de. Bu da konuştuğunuz dillerin sayısının fazla olmasını ve iyi konuşmanızı ayrıca vurgulayacağı için sizin için daha faydalı olur. CV'lerde olan bir başka bölümde ilgi alanları. Buraya hem profesyonel olarak ve çalışmak istediğiniz işle ilgili hem de biraz daha işin dışında yaptığınız az önce saydığım takım sporları gibi şeyleri ekleyebilirsiniz. Özellikle burada işin tanımıyla alakalı noktalar paylaşmanız çok önemli. Örneğin dijital pazarlama, sosyal medya ile alakalı bir bölüme başvuruyorsanız ilgi alanlarınıza buna dair bir şey eklemeyi sakın unutmayın. Bunu tabii ki başvurduğunuz herhangi bir pozisyon için ekleyebilirsiniz. İsteğinize, arka planınıza, becerilerinize bağlı olarak CV'nize başka bölümlerde ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Farklı formatlar yaratmakta hiçbir problem yok. Ama özellikle CV'nizin okunabilir olmasına, kolay takip edilmesine ve gözden bir şeyleri kaçmayacak olmasına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Üçüncü öneri olarak stratejik bir şekilde CV'nize neler ekleyeceğinize karar vermeniz gerekiyor. Şöyle bir söz var iş başvuruları ile ilgili. Başvurularda aynı özgeçmişi kullanıyorsan yanlış yapıyorsun diye bir söz. Bu sözün sebebi de her şirkette, her başvurduğunuz pozisyonda insanlar şirketin kültürüne ya da pozisyonun niteliklerine göre sizde farklı beceriler arayabilirler. Buna uygun olarak doğru becerilerinizi, doğru deneyimlerinizi vurgulamanız gerekiyor özgeçmişinizin içinde. Buna uygun olarak doğru becerilerinizi, doğru deneyimlerinizi vurgulamanız gerekiyor özgeçmişinizin içinde. Bu yüzden her başvurduğunuz işe aynı CV'yi göndermeyin. Bugüne kadar gönderdiyseniz de bundan sonra göndermeyin. Fakat bazı şirketlere, bazı pozisyonlara başvururken O kadar benzer nitelikler olabilir ki aynı CV'yi defalarca da kullanabilirsiniz. Bu tamamen duruma bağlı ama mutlaka bu şirkette aranan özellikleri güzel vurgulayabiliyor muyum CV'mde diye düşünün ve bu perspektiften değerlendirin var olan CV'nizi. Şimdi CV'mize neler ekleyeceğimize nasıl karar veriyoruz? CV'nin farklı bölümlerine baktık. Eğitimle ilgili sertifikalarımız var mı? Katıldığımız kurslar var mı? Bunları okul eğitimimizin yanına ekleyebilir miyiz? Bu sertifikalar, bu eğitimler başvurmak istediğimiz pozisyonla ne kadar alakalı? Bununla ilgili biraz düşünmemiz gerekiyor ve buna göre bunları eklememiz gerekiyor. Şimdi gelelim deneyim bölümüne. Özellikle bu videoyu izleyen genç arkadaşlarımın endişelenebileceği bir bölüm olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü benim de geçmişte endişelendiğim bir bölümdü. Deneyim bölümüne neler yazılabilir? Öncelikle kesinlikle herhangi bir iş deneyiminiz varsa bunları buraya ekleyebilirsiniz. Bu bir garsonluk yapmak olabilir. Bu ailenizden birinin iş yerinde ona yardımcı olmak olabilir. Bu tür gerçekten işle alakalı deneyimleri buraya eklemeyi sakın unutmayın. Yaptığınız staj varsa bunu ekleyebilirsiniz. Eğer üniversitenizde herhangi bir asistanlık, bir yardım, bir kulüp, bu tür çalışmalarınız varsa bunları da deneyime ekleyebilirsiniz. Bunun yanında işle doğrudan alakalı olmayan ama sizin önemli bulduğunuz deneyimler varsa da nadir de olsa bunları buraya ekleyebilirsiniz. Bu ne olabilir? Örneğin yıllardır resim çiziyorsanız, tasarım yapıyorsanız ve bunu gerçekten başarılı bir şekilde yapıyorsanız bunu da bir deneyim olarak ekleyebilirsiniz. Ama tabii ki bu noktada biraz daha yaratıcı bir pozisyona, yaratıcı bir işe başvuruyor olmanız gerekiyor. Eğer bankacı olmak istiyorsanız yıllardır resim çizmenizin çok da bir etkisi olmayabilir. Bu durumda belki eklememeyi tercih edebilirsiniz. Bu şekilde biraz daha stratejik, karşı tarafı, okuyacak insanı anlayarak neler ekleyeceğinize karar vermeniz gerekiyor. Ve dediğim gibi sakın endişelenmeyin. Yalnızca işle ilgili deneyimlerinizi eklemek zorunda değilsiniz. Bu şekilde başka deneyimlerde sizi hayata hazırlayan, becerilerinizi geliştiren başka deneyimleri de ekleyebilirsiniz. Dördüncü öneri bugüne kadar incelediğim CV'lerin çoğunda görmediğim bir şey. Bu yüzden eğer bu öneriyi uygularsanız insan kaynakları tarafında da CV'nizin daha iyi hatırlanacağını ve deneyimlerinizin daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Dördüncü önerim CV'nizdeki eğitimlerinize ve deneyimlerinize açıklama eklemeniz. Çok basit gibi görünse de aslında pek çok insan CV'sinde yalnızca deneyimlerinin bir listesini paylaşıyor. Ama bu deneyimde neler öğrendi, neler yaptı veya lisans, yüksek lisans veya hatta lisede öğrendiği bilgilerden, en sevdiği derslerden, katıldığı kulüplerden ve genel olarak programından hiç bahsetmiyor. İşte bu yüzden yalnızca liste yapmakla kalmayın lütfen. Eklediğiniz okulların, bölümlerin ve deneyimlerin açıklamalarını da yazın. Örneğin bir şirkette stajyer olarak çalıştıysanız bu stajda ABC projeleri yaptım, X kişisine yardım ettim, Böyle durumları gözlemledim şeklinde bazı açıklamalar, cümleler yazabilirsiniz. Bu da yalnızca deneyiminizi listelemekle kalmayıp karşı tarafa gerçekten bir şeyler öğrendiğinizi aktarmanızı sağlayacak. Açıklamayla ilgili bir başka önemli nokta da sizinle aynı pozisyona başvuran diğer insanlarla aynı okullarda okumuş olabilirsiniz veya benzer deneyimleriniz olabilir. Ama siz bu deneyimlerle, bu eğitimle ilgili hangi noktaları vurgulamak istediğinize açıklamalarda karar verebilirsiniz. Başvuran diğer insanlar açıklama eklemediyse bu noktada öne geçebilirsiniz. Veya aynı deneyimlere sahip de olsanız çok daha farklı şeyler öğrenebildiğinizde karşı tarafa gösterebilirsiniz. Yani açıklama kesinlikle sizi daha özel kılacaktır. Beşinci ve sonuncu öneri de CV'nizin dizaynına ve CV'ye koyduğunuz fotoğrafa özen göstermeniz. Bugün bazı şirketler artık fotoğraf koymanızı istemiyorlar. Herhangi bir ayrımcılıkla karşılaşmamanızdan emin olmak için. Ama çoğu şirkette bir fotoğraf yasağı yok ve ben profesyonel görünen, örneğin gömlekli, güzel, şık bir fotoğrafı kesinlikle CV'nizin başına koymanız gerektiğini düşünüyorum ve bunu da size öneriyorum. Eğer böyle bir fotoğrafınız yoksa hemen güzel bir gömleğinizi giyin ve düz bir duvarın önünde ya da güzel bir manzaranın önünde şık bir fotoğraf çekin. Fotoğrafınızı eklediğinizde ben CV'yi okuyan kişinin sizi gözünde daha iyi canlandırabileceğini ve sizi daha iyi anlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden fotoğraf olmasını kesinlikle önemsiyorum. CV'nin dizaynı konusunda da olabildiğince sade, olabildiğince okunaklı, güzel anlaşılacak, bir şeyin gözden kaçmayacağı bir dizayn olması önemli. Eğer isterseniz sevdiğiniz, karşı tarafa pozitif duygular aktaran güzel renkler seçebilir ve CV'nize hafifçe bu renkleri de ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin becerilerinize kalmış. Ama ben dediğim gibi daha sade CV'leri tercih ederim. Evet, oldukça hızlı bir şekilde size yıllar içinde öğrendiğim ve özellikle gençler için faydalı olabilecek CV önerilerini anlattım. Videonun da sonuna geldik hiç fark etmeden. Ama videonun sonunda son olarak bir önerim daha var. Her ne kadar bu bir özgeçmiş videosu olsa da ben 2022'den itibaren sonraki yıllarda da tüm gençlerin bir LinkedIn hesabı olması gerektiğini düşünüyorum. Burada paylaştığım önerileri bir LinkedIn hesabı açarak orada da profilinizi oluştururken uygulayabilirsiniz. Ve bu LinkedIn hesabınızın linkini de CV'nize ekleyebilirsiniz. Ben LinkedIn'i çok severek kullanıyorum. Gençler için LinkedIn kullanmak da çok zor. Yetişkinler, yaşı daha büyük olan insanlar için de LinkedIn kullanmak çok zor. Bununla ilgili de pek çok önerim var. Bunları da umuyorum ki bir başka videoda paylaşacağım sizlerle. Eğer merak ediyorsanız, bekleyemiyorsanız böyle bir video istediğinizde yorumlardan benimle paylaşın. Her videoda olduğu gibi bu videoda da eğer aklınıza takılan şeyler olduysa veya denediğiniz, benim paylaşmadığım önerileriniz varsa bunları da yorumlarda tüm Gelecek Gelecek takipçileriyle ve benimle paylaşabilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Umarım paylaştığım öneriler özgeçmiş hazırlamanızda size yardımcı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.